Herkese merhaba arkadaşlar. Boş duracağımıza kalkalım dedik. Şu ağacın etrafında üç beş tane taş var. Bunları düzeltelim. Etrafı göstereyim. Bir tane de kürek olsaydı bu ağacı güzel bir şekilde düzeltirdik. Ama elimizden geleni yapacağız. Benle bir tane yegeniz. Yegen tabii hiçbir iş yapmıyor. Boş boş oturmuş yani. Oraya da. Aynen. Boş duracağımıza bir işe yarayalım. Siz de gördüğünüz ağaçları koruyun. Ağaçlar nefestir. Ağaçların kıymetini bilin. Ağaç olmazsa oksijen olmaz. Orada bir ilaç. Ne var? Dar, dar tine bir hayatı.
Na.
Dar tine bir hayatı mi? Millet dara nizanin. Okey dar بقلعن. Kıymetini wan zanin. Öyle horto. Horto çiz dese kuban çin kıbra horto. He? Çiz dese kuban çin kıbra. İşte nay nay hiç tabi. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.